AYPARSVlog kanalına herkese selam arkadaşlar. Sizlere bu videomda esnaf kurye olduktan sonra kışın gerekli olacak teçhizatları, malzemeleri, dikkat edilmesi gereken hususları anlatacağım. Umarım bilmeyen arkadaşlar için yararlı bir video olur. Bir videoya geçelim. Şöyle kısaca bir bilgilendirelim bakalım. Esnaf kurye oldunuz. Vergi levhanızı açtınız. Muhasebecinizi tuttunuz. Çalışacağınız firma ile anlaştınız ve işe başlayacaksınız. Öncelikle gerekli olan şey nedir? Başlıca sermayemiz olan motosikletimiz. Motosiklette ben Honda markasını size tavsiye ederim. Kesinlikle. Honda PCX olur, Dio olur, Actives olur, yeni Activa'lar olur. Tabii çalışacağınız kurumdan kuruma da bu değişir. Paket takside PCX'i fazla önermem. Çünkü genelde ağır siparişler gelmektedir. Bu market üzerinde çalışıyorsanız tabii ki eğer Trendyol, Yemek Sepeti veyahut da Vigo'da çalışacaksanız eğer buralarla anlaşmışsanız PCX'i öneririm. Çünkü oralarda biraz daha fazla yol yaptığınız için daha konforlu ve su soğutmalı olduğu için sizi yoracak bir motor olacağını düşünmüyorum. Ve kullandığım için bu motorları, PCX'leri bence tam Trendyol, Vigo ve Yemek Sepeti için uygun motosikletler bunlar. Paket takside ben Actives kullanıyorum ve yıllardır Honda kullanıyorum. Tabii bütçeniz yoksa eğer bir süre Çin malı motorlar da kullanabilirsiniz. Spontino olur, RKS olur, Altay Kariyer olur. Bunlar da olabilir. Motosiklette dikkat etmeniz gereken hususlardan biri öncelikle lastikleriniz. Kışın gerekli olacak en güzel lastik seçimleriniz. İki marka var benim kullandığım. Michelin Grip City 2 ve Anlas. Lastikleri şöyle bir göstereyim size. Arkadaşlar benim motosikletim 2020 model Honda Actives, eski Actives, eski kasa. Lastiklerim ne kadar iyi olsa da yağmurda, karda, kışta tabii ki motosiklette fazla bir fark etmiyor aslında ama yani ne kadar iyi bir lastik kullanırsanız yani o kadar sizin yararınız olur tabii ki yine. Mesela kışlık lastikler <coughs> bunlar minimuma indirecek etkenlerden birisi sizi tehlikelere karşı kışın özellikle. Kışın size başka tavsiye edebileceğim elcik ısıtmalar.
Motosikletlerde elcik ısıtmayı öneririm arkadaşlar. Kışın şöyle iki kademeli 1 ve 2, bazılarında 4 kademeye kadar çıkabiliyor bunlar. Bendekiler iki kademeli elcik ısıtma bunlar. Bunların üstüne bir de elcik koruma taktığınızda kışın hayatta hiçbir şekilde elleriniz üşümeyecektir. Ve bunlar da ısıtacağı için zaten içinde bir sorun teşkil etmeyecektir. Bu dediklerimi eğer uyguladıktan sonra eldiven takmanıza gerek bile yok. Tabii koruyucu eldiven hariç koruyucu eldiven takabilirsiniz. Elciklerde yani elcik korumalarını taktığınızda arkadaşlar elcik korumalarda streçleyebilirsiniz veyahut da koli bandıyla şuralardan sağlamlaştırabilirsiniz. Çünkü yağmurlarda su giriyor içerisine, su birikebiliyor. Far olarak ben xenon kullanıyorum. Gece daha belirgin oluyorum. Daha kendimi gösterebiliyorum. Artı olarak ön ve arka balatalarınız tabii ki arkadaşlar. Bunları illa sonuna kadar bitirmenize gerek yok. Yani böyle azaldığında direkt değişimini yapın bence. Diskinize de zarar verebilir. Ve yağmurlu havalarda, karda, kışta en önemli etkenlerden birisi de budur. Lakin şöyle bir şey var. Yağmurlu havalarda, karda, kışta fren fazla yapmamaya özen gösterin. Yani usul usul böyle freni okşayın yani. Anladınız mı? Ani bir fren yapmak suretiyle direkt kayabilir. Tabii ki bu size zarar verebilir yere düştüğünüzde. Okşaya okşaya şöyle. Bunlar şimdi kombine fren olduğu için arka freni sıktığınız zaman %5, %10 ön freni de aynı anda sıkabiliyor. Bu yüzden dediğim gibi ön freni kesinlikle yağmurlu havalarda kullanmayın. Arka freni de usul usul, yavaş yavaş, tabii ki hızınız da yavaş olacak bu havalarda. Bu şekilde bir önlem alabilirsiniz. Dikkatli olabilirsiniz. Tabii ki önemli hususlardan birisi zaten farlar, sinyalleriniz çalışıyor olması lazım. Bunlar mutlaka önemli ve mutlaka önemli. Arka stop farınız da tabii ki. Bir diğer başka alınması gereken önlemlerden birisi sizi koruyacak, soğuktan koruyacak diğer etkenlerden, diğer malzemelerimiz arkadaşlar. Diz koruma. Motosiklette diz örtülerimiz var. Diz örtülerini alıyorsunuz arkadaşlar. Önden arkadan bağlayarak direkt şuraya kadar zaten sizi korumaya alıyor. Soğuktan kesinlikle ve kesinlikle koruyor. Bunun dışında içinize içlik, termal içlikler olabilir. İçlik giyip korumalı Pantolonlar oluyor. Diz korumalı, arkalarında kalça korumalı olan pantolonlar oluyor. Bizim kendi paket taksimizin verdiği montlarda ve şeylerde, pantolonlarda bunlar kendileri mevcut ve çok da sıcak tutup çok da iyi korumalı bir şekilde sizi koruyabiliyor. Onun dışında elcikleri saydım. Isıtmalı elcik, elcik koruma direkt kollara geçirmeli. <coughs> Bunun dışında arkadaşlar kaskınıza mutlaka pinlock yapıştırmanız gerekir. Ben kışın kullanıyorum bunu. Pinlock dediğimiz şey kaskınızın ön vizörüne, yani camına yapıştırıyorsunuz. İçeriden nefes alıp verdiğinizde kaskınızın içerisinde vizörünüz kapalı, nefes alıp verdiğinizde kaskınız vizöre buğulaşıyor. Önünüzü görmekte zorlanıyorsunuz tabii ki. Pinlock dediğimiz şey buna önlüyor. Buhar yapmayı engelliyor arkadaşlar. Pinlock öneririm kesinlikle. Onun haricinde mutlaka kaliteli bir yağmurluk öneriyorum. Arkadaşlar yağmurluk gerçekten çok önemli bir detay. Yani bu yüzden size yağmurluğu hiç paranıza, yani parasına bakmayıp en kaliteli yağmurluklardan bir tanesini almanızı öneririm. Yağmurlu havalarda özellikle çok sorun yaşıyoruz bu konularda. Bazı yağmurluklarda dikişli oluyor. Dikişli yağmurluklarda direkt dikiş kısımlarından yağmur alabiliyor. Bu da sizin zaten ıslanmanıza neden oluyor. Bu yağmurluğun bir amacı kalmamış oluyor. O yüzden paranıza kıyın. Uzun yıllar giyebileceğiniz bir yağmurluk alın. Zaten eğer ki İstanbul'da yaşıyorsanız zaten fazla bir yağmur mevsimi yaşamıyorsunuz. Yani sık sık bir yağmur yaşamıyorsunuz. O yüzden uzun yıllarca giyebilirsiniz. Arkadaşlar ve özellikle şunu öneririm. Kesinlikle bunu da tavsiye ediyorum sizlere. Çizme arkadaşlar. Yağmur çizmesi. Bildiğiniz bot değil. Yani normal bir bot değil. Çizme. Bildiğiniz nalburlarda satılan sarı çizmeler bile iş görür ve yani kesinlikle iş görüyor zaten onlar. En iyisi bence o. Dediğim gibi çizmeler, bildiğiniz bu nalburlarda satılan çizmeler, onlar bile iş görür. Şöyle dize kadar olanlar var. Üstüne zaten yağmur geçirdim mi ayağınız sıfır su. Hem sıcak tutuyor hem de sıfır, yani sıfıra sıfır su alıyor. Hiç su almıyor yani.
Bunları kesinlikle öneririm. Kendim de kullanıyorum ve bunların bilindik markaları var. Burada fazla marka vermek istemiyorum. Motosiklet aksesuarlarında satılanlar var. Avcılık ve spor mağazalarında satılanlar var. Bilenler bilir. Bazı mağazalarda satılıyor. İçi yünlü olup dışı yine bildiğiniz plastik çizmeler. Bunlar da kışın da çok güzel işler görüyor. Hem ayağını sıcak tutuyor günden dolayı hem de su alması imkansız bir şey. Bunları kesinlikle öneririm arkadaşlar. Şöyle bir paketimi vereyim öncelikle arkadaşlar. Arkadaşlar kuryelik dışarıdan görüldüğü gibi hiç kolay bir meslek değil. Bunu öncelikle hiç bilmeyen arkadaşlara bilgilendirme yapayım. Gerçekten zor bir meslek ki tehlikeli meslekler arasına girebilecek bir meslek normalde. Arkadaşlar şimdi sizlere yağmurlu havalarda, karlı havalarda telefonla olduğumuz için bizim işimiz. Size şöyle bir şey önereceğim. Hemen göstereyim. Bu arkadaşlar. Çok pahalı bir şey de değil. Çok güzel bir malzeme. Arkadaşlar bunu telefonun içine sokuyorsunuz. Şu şekilde açılıyor. Şuradan ağzını açın. Telefonu içine yerleştiriyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde kapattığınızda hiçbir şekilde su almıyor. Zaten millet bununla havuza, denize giriyor ki bizim işimizi hayli hayli görür bu. Biz yağmurun altında çalışırken öyle dolu dolu su gelmeyeceği için dokunmatiği de çalışıyor arkadaşlar o şekilde. Mutlaka öneriyorum bunu. Kesinlikle. Kesinlikle su geçirmez. Ben bunun testini de yaptım zaten. Bunu kendi telefonumda havuza soktum telefonu. Yine de bir şey olmadı telefona. Dediğim gibi millet bununla havuza ve denize giriyor. Bizim işimizi her türlü görüyor. Eskiden ne yapıyordum? Böyle ağzı plastikli, klipsli naylonlar var. Ben onları içine koyuyordum veyahut da en kötü ihtimal hiç elimde o an yoksa bile, aniden bir yağmur yağmışsa bile hemen streç alıyordum arkadaşlar. Streçle telefonumu streçliyordum, yine işimi görüyordum. Yani bu şekilde çarelerimiz tükenmiyordu bizim. Bir şekilde bir çaresini buluyorsunuz. Kışın, yağmurlu havalarda, kışın, karlı havalarda veyahut da kötü hava koşullarında mutlaka yani %1 milyon kesinlikle dikkatli olmanız lazım ki bizde en ufacık bir hataya bile yer yok. Kaporta sizsiniz yani, anladınız mı? Dışarıdan görüldüğü gibi kolay bir meslek değil bu.
Ani bir yağmurlu havada, kaygan zeminde şöyle freni bir kere bir abandığınız zaman motoru zapt edemezsiniz. ABS'li motorlar tercih edilebilir. NMAX, PCX gibi. Onlar mutlaka iş görür ama yani dediğim gibi yine minimuma indirirsiniz ancak. Bana diyeceksiniz ki yaya yolunu kullanıyorsunuz veyahut da trafik kurallarına uymuyorsunuz. Ben buraya dönmek için de ilerideki 3. ışıklardan dönmem lazım. Şimdi siz olsanız oradan mı dönüp gelirsiniz? İmkansız. Arkadaşlar hatta size şöyle bir abimizin var bizim burada. Örnek olarak da göstereyim. Size bahsettiğim elcik korumalar bunlar. Elleriniz hiçbir şekilde su, hava almıyor. Bahsettiğim gibi şuralardan streç ve bant çekerseniz daha çok sağlıklı olur. Elcik ısıtmanız da olduğu için içerisi daha sıcak oluyor eliniz. Arkadaşlar mutlaka olmazsa olmazımız tabii ki powerbank'imiz. Şöyle ben 30 binlik bir powerbank kullanıyorum. 10 binlik de olur, 20 binlik de olur. Ben günde 2 kere bununla fullüyorum. Şu gördüğünüz cihaz hayat kurtarır. Bu işimizin vazgeçilmez bir parçası. Şu cihaz mutlaka kesinlikle. Yağmurluklarınız her zaman yaz kış çantanızda, motorun altında bulunması gereken bir eşyamız. Çünkü belli olmuyor hava şartları. Tabii ki olmazsa olmazlardan birisi de boyunluk. Buff, kafanız için buff ve boynunuz için, yani soğuklardan boynunuzu korumak için bir boyunluk. Güzel kalın bir boyunluk da olabilir. Bazı boyunluklar var. Bunlar hem buff olarak da kullanılıyor hem boyunluk olarak da kullanabiliyor. Bunları da kesinlikle tavsiye ederim.
Arkadaşlar bu konuda yapacağım bilgilendirmeler bu kadardı bu videoda. Daha fazla bilgilendirici video gelmesini istiyorsanız yorumlarda neyi merak ediyorsanız, neleri öğrenmek istiyorsanız yazabilirsiniz. Bunlar hakkında da video çekebilirim. Umarım bir faydası olur bunların. Herkese kazasız belasız sürüşler diliyorum. Bol kazançlı günler diliyorum. Kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz bana. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.